Öncelikle kardeş, şimdi zammın savunucusu olmak hoş değil ama gel gör ki bizim de ham madde veya ürünlerimiz un olsun, diğer odunumuz olsun, diğer girdilerimizde de çok ciddi artışlar var. Malum bunlar tabii yetkililerimizin mutlaka gözünün önünde bulundurularak tespit edilmiş bir rakam. İnşallah almış olduğumuz un fiyatları, maya olsun, diğer odun olsun, diğer girdilerimiz inşallah böyle kalır. Tabii bunun yanı sıra sigorta giderleri, işçi ücretleri akabinde hepsi paralelinde. Ben buradan iktidarımızdan rica ediyorum. Hasreten rica ediyorum esnaf olarak. Geçsin baksınlar. Özellikle küçük esnafın bu esnaf kefalet kooperatifinden hemen hemen para çekmeyen yok. Para talep etmeyen yok. Bunlarla ilgili bir kez daha düşünmelerini istiyorum. Elazığ'ın da deprem bölgesi olması statüsü devam ediyor. Çok ciddi manada ben yetkililerimizin bunu göz ardı etmemelerini istiyorum. Ben bu doğrultuda tabii ekmek zammı da vatandaşımıza Allah yardımcısı olsun diyorum.
Yine gerçekten kimisinin hiç umurunda değil. Ekmeğin 100 lira da olsa adamın umurunda değil. Ama maalesef bizlerin dar gelirlerin mutlaka etkilenecektir. İnşallah biz ekonomi düzlüğe çıkınca devletimiz de almış olduğumuz bizim özellikle un fiyatlarına sübvanse eder de onun altından kalkarız. Gramajlarda herhangi bir değişiklik yok. Bunu zaten şimdi Türkiye geneli sanki böyle bir standart bir uygulama var gibi görünüyor. Tabii zaman zaman değişiklik gösteren illerimiz var. Biz mevcut gramajda devam ediyoruz. Fiyat 8 liraydı, 10 lira oldu ekmeğin. Gramajında bir değişiklik olmadı. Yaklaşık %20-22 gibi bir şeye tekabül etti. Tabii dediğim gibi yani bunu savunmak hoş değil. Ama gel gör ki işletmelerinde yaşaması adına elzem.